Severim seni Şaban. Onun için biraz ipucu vereyim, hani böyle. Anladım, boks. Delirtme beni. Hani yavrucuğum, televizyonda oynuyor. Bonanza. Değil. Hani hocası var, böyle.
Ha, Charlie'nin melekleri.
Salak! Hani hocası onu bir hayvan adıyla çağırıyor.
Teessüf ederim hocam, yoksa bana inek mi demek istiyorsun?
Hayır, zıplayan bir hayvan.
Ha, kurbağa, yok pire. Tebrik ederim, demek ki pireymiş.
Hayır, çekirge, çekirge! Bildin mi dizinin adını?
Evet bildim. İhtiyar delikanlı.
Hayır!
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Ha? Tabii buyurun. Kung Fu. Bravo, tebrik ederim. Ayrıca öbür kız arkadaşları da tebrik ederim.
Ben de sizi tebrik ederim hocam, çok iyi anlattınız.
Evet.
O ne be?
Çağımızın sporu. Hepinizi öğreteceğim. Çekirgelerim benim.
İyice kaçırdı hadi. Bak bak, iyi adam.
Hey!
Hocam.
Efendim çekirge.
Bize kung fu mu öğretecek?
Hayır çekirge. Kung Fu.
Anladım, funku.
Aptal çekirge, sinirlendirme beni. Kung Fu.
Yapmayın.
Tamam, ben de funku diyorum.
Ah, şimdi doğru söyledin çekirgem. Kung Fu.